Selamlar, ben Pantreme. Sizlere bugün Phasmophobia Apocalypse Major Update versiyon 0.7 ile birlikte bizlere yenilenmiş bir şekilde tekrar sunulan mağaza sistemi ve ekstra olarak eklenen loadout sisteminden bahsetmek istiyorum detaylı bir şekilde. Gördüğüm kadarıyla birçok oyuncu, birçok arkadaşımız, Phasmophobia seven arkadaşımız, oyuncu arkadaşlarımız maalesef bu yeni sisteme ayak uyduramamış durumda. Kafaları karışıyor. Bu konuda haklısınız, tamamıyla haklısınız. Çünkü gerçekten mantıksız ve kullanışsız bir arayüz sistemi yapılmış. Ben de sizlere bunu kolaylaştırmak adına bir video çekmek istedim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Oyuna ilk girdiğimizde biliyorsunuz şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Ana menü dediğimiz bölüm çıkıyor. Şimdi siz buradan örnek veriyorum, bilgisayar bölümüne geçtiğinizde görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımızı burada lobiden erişebiliyorsunuz direkt olarak. Geçtiğinizde burada ekle butonu aktif olmuyor. Bu herhangi bir hata, bir sorun, bir problem olarak düşünebilirsiniz ama öyle değil. Bunun sebebi ana menüde olmanızdan kaynaklıdır. Herhangi bir lobiye girmenizi istiyor oyun item eklemeniz için. Tek oyunculu moda geçtim ve görmüş olduğunuz gibi ekle butonu aktif oldu. Bilgisayar mağazasına erişebilmenizi iki yolu var arkadaşlar. Sunucu lobisindeyken klavyenin sağ okuyla ulaşabilirsiniz. Dilerseniz lobide gezerken bilgisayar monitörüne Ghost ekipman mağazası yazan bilgisayar monitörüne tıklayıp da ulaşabilirsiniz. Mağazamızı açtığımız zaman, daha doğrusu Ghost ekipman mağazasını açtığınız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi yukarıda iki tane sekme mevcut. Teçhizatlar sizin elinizde hali hazırda bulunan itemları gösteren, sayıları zaten bakın burada gösteren bir sekme. Onun haricinde loadout sistemini kullanabileceğiniz bir sekme. Mağaza sekmesi ise itemları seçip satın alabildiğiniz bir ekipman mağazası diyebilirim. Buradan tamamıyla item alıyorsunuz. Item satın alıyorsunuz. Üzerine tıklayıp satın al demeniz yeterli. Onun haricinde sizlere bir konudan da bahsetmek istiyorum. Mağazadan alabileceğiniz maksimum item sayısı arkadaşlar 999 adet. 1000 tane eşya alamıyorsunuz. Eğer ki birisinin yayınında herhangi bir şekilde 999'dan fazla item görürseniz bilin ki bu hiledir. Size şöyle bir örnek göstereyim. Teçhizat, bakın benim akıl sağlığı hapım 999 adet. Ve ben mağazaya gidip akıl sağlığı hapına tıkladığımda bakın satın alma butonu maalesef aktif değil. 999'un altında olan itemları alabilirken akıl sağlığı hapını alamıyorum. Çünkü maksimum 999 adet sınıra ulaştığım için.
Mağazayı bu şekilde anlattım. Teçhizatlar bölümüne geçiyorum. Dediğim gibi hali hazırda elinizde bulunan itemları ekleyebilmenizi ve loadout şeklinde kaydedebilmenizi sağlayan bir bölüm. Teçhizatlar bölümü. Loadout nedir? Onu da size anlatayım. Loadout dediğimiz sistem sizlerin daha önceden belirlemiş olduğu, daha önceden seçmiş olduğu itemları kaydetmeye yarayan ve bir sonraki diğer oyunlarda, hani bir sonraki demeyeyim de diğer oynamış olduğunuz oyunlarda eğer kaydettiyseniz, seçmiş, yani o itemları seçip daha önceden belirlediyseniz daha sonraki oyunlarda tek tıkla ekle diyerek eklemenizi sağlayan bir sistem. Dediğim gibi daha önceki oyunlarda işte her oyunda item ekle, işte şunu ekleyin bunu ekleyin diye tek tek ayar yapıyorduk biliyorsunuz. Ve tabii bu artık bir yerden sonra sıkmaya başlıyordu insanı. Siz loadout sistemiyle burada size verilen iki slot var şu an. Üçüncü slot henüz kilitli, akıbeti belli değil. <clears throat> Sizlere verilmiş olan iki slotla kendinize göre loadout sistemi, item grubu oluşturarak, item yükleme grubu diyeyim size. Loadout'un karşılığı, hani en azından ben öyle sizlere yansıtayım. İki slota belirlemiş olduğunuz itemları tek seferde kaydedip, daha önceden belirlemiş olduğunuz itemları kaydedip diğer oyunlarda tek tıkla eklemenizi sağlayan sistem. Şimdi siz ilk defa teçhizatlar sekmesine geldiğinizde şöyle bir ekranda karşılaşacaksınız. Ya da bilmiyorum, buralarda item ekli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü size oyunun zaten çalışmış olduğunuz oyunda sonuçta çalışan bir elemansanız size şirketin verdiği 7 tane görmüş olduğunuz gibi şu çizginin üzerindeki ana ekipman mevcut. Video kamera, DOTS, EMF okuyucu, el feneri, hayalet yazı defteri, ruh telsizi ve UV feneri arkadaşlar sizlere çalışmış olduğunuz şirket tarafından temin edilen itemlar. Onun haricinde bir adet de sizlere isteğe bağlı ekipman içerisinde fotoğraf makinesi temin ediyor çalışmış olduğunuz şirket. Yani oyuna girdiğiniz zaman arkadaşlar item'ınız yoksa, eklemediyseniz karşınıza video kamera, DOTS, EMF, el feneri, yazı defteri, Spirit Box, ruh telsizi artık, UV feneri ve fotoğraf makinesi sizi karşılayacak kamyonun içerisinde. Sizlere loadout olarak işte loadout 1'i solo, yani yalnız oynamış olduğunuz oyunlarda kullanmanızı öneriyorum. 2'yi de arkadaşlarınız oynamış olduğunuz ve item'ınız çoksa veyahut da takıma katkınız olsun istiyorsanız öyle oyunlarda, o maçlarda Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben şimdi sizlere loadout'u detaylı bir şekilde anlatacağım. Sağ tarafta item havuzu var gördüğünüz gibi, item havuzu var ve şurada şu an miktarın altında bulunan sol taraftaki rakamlar benim sahip olduğum item miktarı, sağ taraftaki miktarlarda seçmiş olduğum itemların miktarı. Henüz görüyorsunuz hepsi sıfır. Şimdi ben solo oynayacağım diyelim, farz edelim. Zaten şu üstteki ana ekipman görüyorsunuz buradakilerle aynı. Zaten oyunun içinde mevcut ve ben tek oynayacağım. Gerek yok. Fotoğraf makinesi de var. Ve benim oyun içinde 10 tane fotoğraf çekme hakkım olduğuna göre ben bir tane daha makine eklesem benim için yeterli. Yani bir makine eklersem 15 poz ediyor. Yani 15 poza gerek yok. Yani bir fotoğraf makinesi çöpe atmış olmayalım diye bir tane makine ekliyorum ve gördüğünüz gibi burada fotoğraf makinesi 1 olarak eklendi. Mum önemli bir eşya olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayalete mum söndürme görevlerinden ziyade mum kullandığınız zaman akıl sağlığınızın düşmesi duruyor arkadaşlar. Mum tamamıyla akıl sağlığınızı sabitleyen, düşmesini engelleyen bir item. O yüzden bundan tek oynuyorsanız 2 tane eklemenizi öneririm. Yani 4 tane için arkadaşlarınızla oynamış olduğunuz bir oyun daha iyi olur. Tabii ki sizin oyundaki maddi durumunuza göre. Haç önemli bir nesne. En azından hayaletin sizi öldürmesini engelleyen bir nesne. İkisini de ekliyorum. Gördüğünüz gibi bir makinem, iki mumum ve iki haçım şu anda buraya eklenmiş oldu. Ve eklemiş olduğum itemların ismi beyaz renk oldu. Eklemediğim itemların ismi gri renkte görüyorsunuz, sönük bir şekilde. Glow Stick oyun içerisinde UV light ile aynı işleve sahip bir item. UV light'ı biliyorsunuz küçük dar bir alanı ama geniş bir şekilde aydınlatan bir item. Ama Glow Stick arkadaşlar dar alanda çok geniş bir aydınlatmaya sahip bir item. Bundan da bir tane ekliyorum. Ayak izi vesaire veyahut da parmak izi bulmak istiyorsam UV Light'ın bize sunmuş olduğu o sınırlı ışığı faydalı çok bulmuyorum açıkçası. Glow Stick bir tane ekliyorum. Kafa kamerasına kesinlikle solo oyunlarda ihtiyacınız yok arkadaşlar. Yani kafa kamerası taksanız ne olacak? Kimse sizi izlemeyecek. Kendinizi izleseniz ne olacak yani? Onun için mantıksız bir item. Çakmak iki tane ekliyorum. Hareket sensörü iki tane ekliyorum. Tabii ki hareket sensörü ekleme sebebim görev hareket sensörü biliyorsunuz görevleri var. Hayaletin hareket sensörüne geçmesini sağlayan gibisinden. Parabolik mikrofon artık side questlere eklendi. Kesinlikle bir tane eklemenizi öneririm. Çünkü side questlerde parabolik mikrofonla hayaleti dinleyin şeklinde bir görev geliyor. Parabolik mikrofonda artık önemli bir item kategorisine girdi. Tuzdan da arkadaşlar 3 tane ekleyebilirsiniz. Zaten çok pahalı bir item değil.
Çünkü hayalet veya hayaletler oyun içerisinde çok fazla yer değiştirdiği için örneğin mutfakta olan hayalet bir anda garaja geçmiştir ve sizin mutfağa dökmüş olduğunuz tuz herhangi bir şekilde işe yaramayacaktır. O yüzden tuzu 3 tane eklemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Akıl sağlığı hapı kesinlikle 4 tane ekleyin. Tütsü kesinlikle 4 tane ekleyin. Ses sensöründe büyük map olmadığı sürece gereği yok. Kesinlikle eklemenizi önermiyorum. Büyük maplerde iş gören çok aslında bir faydası olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ses sensörünün çok ayrı bir mantığı var. Onu geçeceğim. Eklemenizi önermiyorum. Güçlü el feneri bir tane ekleyebilirsiniz. Termometre kesinlikle eklemeniz gerekiyor. Tripod eğer video kamera yerleştirecekseniz bir tane ekleyebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, hani bu aslında sizlere hem bir öneri hem de nasıl yapıldığını, loadout sistemi nasıl kaydedeceğinizi göstereceğim bir bölüm oldu, öyle söyleyeyim sizlere. Ben hem itemları neden eklediğimi, eklemediklerimi neden eklemediğimi ve eklediğim eşyaları nasıl kaydedeceğimi göstereceğim şimdi sizlere. Ben bu şekilde bakın bir makine, iki mum, iki haç, bir glow stick, iki çakmak, iki tane hareket sensörü, biz onu hakaret sensörü diyoruz bu arada. Bir parabolik mikrofon, 3 tuz, 4 akıl sağlığı hapı, 4 tütsü, bir el feneri, güçlü el feneri, bir termometre, bir tripod olmak üzere ben böyle bir loadout kendime belirliyorum. Teçhizatı kaydet dediğim zaman arkadaşlar bakın slot 1'e ben bunları kaydettim. Teçhizatı kaydettiğim an olay bitmiştir. Bundan sonra oynamış olduğunuz her oyunda arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bakın şu anda item ekli değil. Bundan sonra oynamış olduğunuz her oyunda Loadout 1'e tıklıyorsunuz. Ekle dediğiniz anda daha önce seçmiş olduğumuz bakın itemların hepsi gördüğünüz gibi buraya eklenmiş oldu. Kafa kamerası eklemedik, ses sensörü eklemedik. Yani ölseniz de ölmeseniz arkadaşlar o loadout sistemi buraya kayıt oldu. Loadout 2'ye de farklı itemlar, yani çoklu oyuncuda kullanacağınız itemları ekleyebilirsiniz. Umarım nasıl ekleyeceğinizi, neden eklemeniz gerektiğini, eklemediğinizi neden eklememeniz gerektiğini güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Bazen hızlı konuşuyorum, bazen dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Doğal olmaya çalışıyorum, rol yapmamaya çalışıyorum. Yapmacık video olsun istemiyorum çünkü arkadaşlar. Kafanızı ütülüyorsam da kusura bakmayın. Çok detaya girebiliyorum, çok ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum çünkü insanlar tamamıyla anlatmış olduğum şeye odaklansın, ona tamamıyla vakıf olup hakim olsunlar istiyorum. O yüzden bu çabam, bu amacım budur. Gördüğünüz gibi kaydetmiş olduğum itemları tek tıkla ekleyebiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte ben yanlış item ekledim ya da bunları nasıl kaldırabilirim? Bakın tek tıkla arkadaşlar bunları kaldırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tek tıkla kaldırabiliyorsunuz. Buradaki olay şu. Şimdi siz bunları zaman arkadaşlar eklediğiniz zaman buraya geliyor ya.
Şimdi sizin kafanız karışabilir. Yani burada sağda 1, 2, 1 yazıyor mesela. Ben bunu kaldırdığım zaman burada niye 0 yazmıyor diyebilirsiniz. Bunun sebebi bu sizin kaydetmiş olduğunuz loadout. Yani siz ekleye bastığınız zaman 2 tane mum, 2 tane haç, 1 tane fotoğraf makinesi ekleyeceğini gösteren bir şey. Bakın kaldırdığım zaman hepsi gitti. Gördünüz mü? Hani kafanız karışmasın. Buradaki ekleme ve şu şekilde kaldırma mekaniği arkadaşlar tamamıyla çalışıyor. %100 çalışıyor. Sizlere bu şekilde anlatmış olayım. Anlatmadığım eksik olan herhangi bir şey var mı diye bakıyorum. Herhangi bir eksik, herhangi bir şey şu anda yok gibi duruyor. İleriki süreçte daha fazla böyle öneri videosu, bilgi, detay videosu gelecek. Çok yakın zamanda da hayalet rehberleri ile ilgili sizlere çok detaylı bir video maratonu yapma gibi bir niyetim var. Gerçekten çok sağlam rehberlerle geliyorum arkadaşlar sizlere. Kesinlikle internette okumadığınız birçok bilgiye sahibim. Yaklaşık 850 saat kadar oyunda oynamışlığım var. Eğer takip etmek isterseniz, benimle oynamak isterseniz, benimle sohbet, muhabbet etmek isterseniz dışarıdan alarm sesi geliyor, kusura bakmayın. Discord kanalıma gelip beni Twitch'ten takip edebilirsiniz. Kesinlikle sizin takdiriniz, sizin kararınız. Videoyu beğenip beğenmemek size kalmış. Beğenseniz de beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Takip etseniz etmeseniz de canınız sağ olsun. Sonuçta sizin takdiriniz. Benim size bir şey katabilmem önemli. Beğenip beğenmemeniz tabii ki benim için değerli ama amacım kesinlikle beğeni alayım, abone toplayayım değil. Tamamıyla sizlere bir şey katabilmek. Bu videonun amacını sizlere geçirebilmek. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer eksik ve hatalı bir yer olursa zaten versiyon 2 şeklinde sizlere tekrar bir video çekerim. Yaklaşık 14 dakika olmuş. Bana 14 dakikanızı ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda, başka yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.